FIFA komik anlar yazarken Elanur Bela <laughs> niye öyle bir şey yaptın? Ya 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 derdin ne?
Tatlı mı cringe mi sana ne yar? Altında vincim, kaldırın çöpleri, başka işim mi yok, uğraş sardı kıskanç crazy. Oğlum da Vinci, siz zaten Mona Lisa. Koyarım viski yolunuza, izlerim geçip köşeme. Çabala boş yere boş.
Güzel kız ya. Jolumu düşürdüm. Hem de ikiye ayrıldı. Ya senin yapacağın yoruma ya. Niye beni güldürüyorsun ki? Kameraya doğru mu eğildim ben?
Oo, başladık mı? Hayır, başladıysak diğer yayın ben de ona göre yapacağım.
Yanımda kaza takılır veririm poza. Çocuklar tripte hep menopoza. Geçeriz dalga onlar hep yosma, modumu bozma. Elanur Bela'da selamdır devam moruk, yine yaparız selam bu. Taklitlerinden sakın, başlattım yeni akım. Twitch benim işim, genişledi ekip.
Eray Twitch benim işim diyor. Jurox.
Bir mailime bakar. <laughs>
Baba. Baba ne oluyor ya?
Aga ne oluyor? Nereye geldik ya?
Ne oluyor baba?
Geviş getir dedik, yeni gelin seni.
Düştüm mapus damlarına, Jurox'a biz dönüyoruz.
<laughs>
Döndüm kanka.
Öğüt veren çok olur.
Çok olur.
Açarsın oranı buranı, kimsenin umunda olmadı. Prim peşin peşin koş, yetişmek epey zaman alır. Boom tatlı mı cringe mi? Tatlı mı tatlı mı cringe mi? Sana ne la? Elanur Bela kafalar fena, gözlerim ela ey. Boom tatlı mı cringe mi? Tatlı mı tatlı mı cringe mi? Sana ne la? Elanur Bela kafalar fena, gözlerim ela ey. Boom tatlı mı cringe mi? Tatlı mı tatlı mı cringe mi? Sana ne la? Elanur Bela kafalar fena, gözlerim ela ey. Boom tatlı mı cringe mi? Tatlı mı tatlı mı cringe mi? Sana ne la? Elanur Bela kafalar fena, gözlerim ela ey. Derdin ne senin, bela mı istiyorsun, bela mı bela ya? Twitch'te bela vardır onun adı Ela'dır Ela ya. Derdin ne senin, bela mı istiyorsun, bela mı bela ya? Twitch'te bela vardır onun adı Ela ey. Tatlı mı
Hayır, o Şükrü yapıldı, o Şükrü de yapıldı.
cringe mi? Tatlı mı tatlı mı cringe mi? Sana ne la? Elanur Bela kafalar fena, gözlerim ela ey. Boom tatlı mı cringe mi? Tatlı mı tatlı mı cringe mi? Sana ne la? Elanur Bela kafalar fena, gözlerim ela ey.
Anam anam.
Anamın ne?
Sana ne la?
<clears throat>
Sana ne lan?
Şimdi merak ettiğim bir şey, <laughs> tatlı mı pirinç mi? Merak ettiğim bir şey var. Şimdi şarkının mesela ilk böyle zamanlarında Ela ilk başta şeyde söylediğinde, yayında söylediğinde çok böyle şarkı söyleniyordu. İşte goy goy yapılıyordu falan filan. Çok fazla dolanınca, böyle birçok yerde paylaşınca şey <laughs> yok Kemal toparlayamazsın dedi. <laughs> Hayır bir şey demeyeceğim ekstra. <laughs> Kemal köşeli mi oluyor?
Baba ben bir yorum yapacağım sen gülerken.
Baba nereye geldin? Ne oluyor baba ya?
Mafik bir daha.
Mafik bir daha bir daha yap. Hadi ben söylüyoruz. Tatlı mı cringe mi? Tatlı mı tatlı mı cringe mi? Mafik?
Anam anam.
Genişledi ekip gang.
Batırmadan sal bence. Yo şeyi merak ediyorum. Şaka maka bir yana. Çok fazla.
Şaka maka motherfucker.
<laughs> Ya oğlum bak.
Kemal ilk kez duyar mı yiyor lan?
Hayır oğlum duyar falan yemedim bir şey. Bir moral alkış alabilir miyiz?
Helal olsun be, helal olsun
İlk duyarını yedi, ilk duyarını yedi.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Kemal drama çıkarıyor.
<laughs>
Beyler bunu YouTube'a atın, Fuat İzgi
Ben bir şey demiyorum. Hayır ben bir şey demiyorum abi, hayır.
Boom, tatlı mı cringe mi? Tatlı mı tatlı mı cringe mi?
Anlamadım.
Elanur Bela kafalar fena.
Bela gözlerim alemen ha.
Ne oluyor lan?
Şimdi şey...
YouTube'u başlat, YouTube'u başlat çabuk. Kemal duyar yapıyor.
Hayır abi duyar mı bir şey yapmıyorum. Ya sadece bir şey, Allah Allah bir şey soruyordum ya. İlk mesela yayına geldiğini görüyordum Ela'nın. Çok şey şık ediyordu. He. Alper şey değil, Alper'e bizim Discord'da atsanıza.
Derdin ne senin, bela mı istiyorsun?
Bela mı bela ya ya.
<laughs> O kız bunu izleyecek Kemal. Oğlum benim Ela ile aram kötü. İzlese ne olur?
Lan oğlum tek yumrukla lan.
Hayır hayır öyle bir şey değil. Yani sadece merak ettiğim şey oldu işte böyle. o tepki Her yerde çok...
Kemal, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim sana. Bir şey diyeceğim.
Benim yorumum niye bu kadar like
Şu kıza sallamayı bırak artık.
Bir dakika, o benim Bunu ben WhatsApp'a atmıştım sana.
bırak.
<laughs> Sen atmıştın herhalde.
Selamünaleyküm.
Oğlum sen ne kadar karaktersiz bir insansın ya.
Aleykümselam kardeşim.
Ne yapıyoruz?
Oğlum inanılmazsınız ya. <laughs> Alper'cim hoş geldin. Ne oluyor lan? Haber izliyor galiba Alper.
Neler düşünüyorsunuz?
Yo ben değilim.
Ceren'in borcu. Anladın mı?
Anladın mı?
Anladın mı?
Böyle aldı.
Kıvırmaya çalışırken Kemal.
Anladım.
Şarkıyı yorumlarken ben bir dakika. Şimdi şarkı anadını Elanur anadın mı?
Alper.
Efendim Emre?
Şey diyeceğim.
Efendim?
NBA alınır mı?
Abi aldık. Almadınız mı oğlum hala?
Aldık.
Oğlum sorduğun adama bak. Emre NBA alınır mı diye sorduğun adama bak.
Şey, niye geçen senekini alınmaz dedi işte.
Ama aldırdı.
Aynen, Emre bunu sordu da almış ki çoktan.
Oğlum madem alınmaz, bize niye aldırdın Alper?
O aldırmadı oğlum. Sen aldırdın bize.
Hayır aldırdı.
Alper aldırmadı
Alper bayağı bildiğin NBA'yi aldırdı.
Alper madem oynanmaz bize niye bu sene para? Anam ha.
Bu sene alın oğlum. Geçen yıl çok kötüydü. Kemal ben ne zaman dedim geçen yıl alın diye?
Ne zaman dedim hacı? Şimdi bak.
Olur ha.
Oğlum bu adam çok efendi bir adamdı.
Bizimkiler amına koyayım, gene beyni bırakmış ya.
Bak Allah aşkına Alper'in YouTube'daki haline bak, bizim yanımızdaki haline bak.
Merhaba değerli basketbol severler.
Merhaba değerli basketbol severler diye giriyor burada ana bana.
Yeter yeter yeter.
LeBron da bir Monster Jam.
Öyle vurma.
Sen var ya dünyanın en komik insanı falan olabilirsin ha.
Yok yok yok, o senin
Bir şey söyleyeyim mi? Filmi izledim Kemal.
Serdar çıkar.
Filmin en başarılı oyuncusu o kavga sahnesinde Jurox yumruk atıyor ya. Bak, orası efsaneydi. Çok iyiydi gerçekten.
Emre'nin çocuğu ittirişi.
Aga.
Emre geliyor çocuğu. Aa bir dakika lan, ben niye anlatıyorum oğlum?
Çok iyiydi o ya harbiden.
Pardon bir dakika.
Lan ne spoiler verdin?
Çok pardon.
Lan ne spoiler verdin?
Pardon, izleyin gerisini be size.
Aha.
Oğlum ikinci gün olmuş daha izlemediniz ya.
Bir duyar daha. Arda arkası <laughs> Yarın.
Gidin izleyin yarın. Bak anlatalım, konuşalım aramızda oğlum, gidin izleyin yarın, gözünü seveyim.
Gitmem abi, dinledim filminin anlattığın zaman koyayım.
Lan gerizekalı, sen galada izlemedin mi zaten? Gala gala gala.
Ben bu arada YouTube'da ben telefonu çekip YouTube'a atacağım bu arada, haberin olsun.
Ben galiba uyuyakaldım bu amına koyayım.
<laughs>
Ben telefonu çektim galadayken.
Biri Instagram'da şey demiş ya, Kemal abi internete düşerse yayında birlikte izleyelim diye.
Evet abi, onu isteyenler nasıl izleyeyim ben şimdi yayında filmi? Belki çok sonradan olabilirdi o. <laughs> Heyecanı kalmadı, torrentte ne zaman düşer? Hayır hayır. Yarın gidin gelin konuşalım işte ya. Herkes gitsin. 13.699 ekstra kişi göreceğim ha.
Bir de yarın anlat amına koyayım filmi. Yarın da anlat, spoiler ver.
<laughs> Hayır. FIFA komik anlar yazdım. Enes.